Merhaba arkadaşlar, Android Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere Xiaomi cihazlarda yazı tipini nasıl değiştirebileceğinizi göstereceğim. Ee, Birçok Xiaomi cihazda temalar uygulamasında şu alttaki üç seçeneğin yanında yazı tipi seçeneği yok arkadaşlar. Bazı cihazda var olsa da çoğu cihazda yok. Ee, şimdi ben size bunu nasıl getirebileceğinizi göstereceğim. Öncelikle ayarları giriyoruz. Ayarları girdikten sonra ek ayarlar kısmına giriyoruz arkadaşlar. Buradan bölgeyi seçip buraya Hindistan yazıyoruz. Hindistan yazdıktan sonra Hindistan'ı seçiyoruz arkadaşlar. Ardından çıkıyorum şimdi. Şu şekilde gördüğünüz gibi biraz bir değişiklik oldu. Ardından şuradan tekrar temalar uygulamasına giriyorum. Ve burada gördüğünüz gibi T yazıyor. Oraya basıyorum arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi şu anda fontlar geldi, yazı tipleri geldi. Buradan istediğiniz bir tanesini seçiyorsunuz. Mesela şunu seçtiniz arkadaşlar. Seçtikten sonra şuradan ücretsiz yazıyor. İndiriyorum. Şu anda indiriliyor arkadaşlar. İki font başarıyla indirildi. Ardından burada uygula seçeneği var arkadaşlar. Uygula seçeneğine bastıktan sonra cihazınızı yeniden başlatın diyecek. Burada e, ben yeniden başlatmayacağım arkadaşlar. Siz uygulamak istiyorsanız yeniden başlatacaksınız ve yeniden başlattıktan sonra yeni yazı tipiniz uygulanmış olacak arkadaşlar. Şimdi burada e, bir de şey olarak ek olarak adım sayar geliyor arkadaşlar. Hindistan bölgesine özel. E, bu bilgiyi de vermiş olayım arkadaşlar. Şu şekilde adımlar yazıyor. Videomuz bu kadardı. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.